Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yine Sinan oyunlarla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere PES 2013'ün Spor Toto Süper Lig yamasını göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay bir işlem arkadaşlar. Google'a giriyoruz. Altta verdiğim linke gireceksiniz arkadaşlar. adf.ly'ye gireceksiniz. Hiç Portakal Net'e falan girmekle uğraşmayacaksınız. İşte buradaki saniyeler bitecek arkadaşlar. 0 oldu. Ve reklamı geç diyecek. Reklamı geçe tıkladığımızda bizi Mega'ya gibi bir yere yönlendirecek arkadaşlar. Mega'ya girdiği anda tarayıcı ile indir diyeceksiniz arkadaşlar. İşte arkadaşlar buraya tıkladığımız anda indirmeye başlayacak. %0 arkadaşlar. Bu gitgide dolacak arkadaşlar. 100 oldu mu buraya inecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim sizi bekletmemek için. Buraya indiği anda bunu alıp arkadaşlar buradan alıp buraya sürükleyin arkadaşlar. Çok kolay bir işlem. Ben yüklemiştim gördüğünüz gibi dosyayı. Üstüne çift tıklayarak açıyorum arkadaşlar. Portakal Net Konami dosyası Pro Excel Score 2013'e giriyoruz. Ve gördüğünüz buradaki dosyaları, PES 2013'ün içine atacağız arkadaşlar. Beni şimdi iyi seyretmeniz lazım. Giriyoruz. Belgelerime gireceğiz arkadaşlar. Burada Konami dosyası çıkacak. Konami'ye girip PES 2013'e tıklayacağız arkadaşlar. Bu bazılarınızda belgelerimde değil de C diskinde olabilir ama genellikle belgelerimdedir. Belgelerime bakmanızı tavsiye ederim. Konami çıkacaktır. PES 2013'e giriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Save dosyası çıkıyor. Şunu şöyle alalım arkadaşlar iyice göstermek için. Bunu da buraya. Ve gördüğünüz burada tüm dosyaları arkadaşlar atacağız. Çok kolay bir işlem. İşte sizinle birlikte ben de yapıyorum. Buradaki dosyaları alıp buraya atıyoruz arkadaşlar. Ve parola istiyor. Parola www.portikal, pardon arkadaşlar, portikal.net yazmanız lazım arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Tamama tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yükleniyor işte gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar doldu. İşte burada ne diyor? Tümünü geçerli olarak yap diyor. Evet, tıklıyoruz arkadaşlar. Taşı bir değiştir. Ve işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. İsterseniz bir oyuna girip gösterelim arkadaşlar. Ama emin oldu kesin eminim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarımda da size bilgiler aktarmaya devam edeceğim. Beni takipte kalın arkadaşlar.
Lütfen takip etmeyi de unutmayın. Bunu videonun başlarında her zaman söylüyorum. Size vereceğim linke girip bu oyunun PES 2013'ün yani Spor Toto Süper Lig yamasını yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere.